Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Geçen hafta kurabiye videosu yapmıştım ama şöyle bir şey oldu ki kurabiye videosunu yaparken kaydetmeyi unutmuşum maalesef. Bu yüzden şimdi kontrol ediyorum, bakıyorum, evet kırmızı ışık yanıp sönüyor, yani videom kaydediliyor. Bu tarifi kaçırmanızı istemiyorum. Bugün çok güzel bir brownie yapacağız. Islak kek değil arkadaşlar, brownie yapacağız. Gerçek brownie yapacağız. Sözü çok fazla uzatmıyorum. Haydi o zaman brownie'mizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ben brownie'mi pişirdim. Şu anda fırından çıkarttım. Üstü biraz çatlak çatlak olmaya başlayınca fırından çıkartabilirsiniz. Yaklaşık 35 dakika kadar pişirdim ben ama bu durdukça, dışarıda dinlendikçe üzerindeki çatlaklar daha belirgin olmaya başlayacak. Eğer siz daha ıslak kıvamda seviyorsanız 30 dakikayı geçmeyin. Ben 35 ile 40 dakika arası kadar pişirdim. Biraz soğuduktan sonra kalıbından çıkartacağım. Tekrardan bunu sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, brownie'm soğuduktan sonra ben kelepçe kalıbından çıkarttım. Ve bir dilim kesip yedim. Tadı gerçekten harika olmuş. Dışı çıtır, içi harika kıvamlı. Şöyle göstereyim size de. Videonun açıklamasına malzemelerini ve yapılışını ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.